Kurucu Cumhurbaşkanı Rauf Raif Denktaş, vefatının on birinci yıl dönümünde anıt mezarında düzenlenen törenle anıldı. Dışişleri Bakanlığı, yaptığı açıklamada, Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin, adadaki iki taraf arasında ortak bir zeminin olmadığını ifade ederek, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin adadaki gerçeklerle bağdaşmayan kararlarını gözden geçirmesine dair öneride bulunmasının zamanının geldiği ifade edildi. iki bin yirmi üç birinci av sezonu on beş Ocak Pazar günü başlıyor. İçişleri Bakanlığı, cikla, fassa, yaban güvercini, çulluk, karga ve saksan gibi türlerin avlanabileceğini açıkladı. İtfaiye Müdürlüğü, kış aylarında oluşabilecek yangın risklerine karşı dikkatli olalım çağrısında bulundu. Tarım ve Doğal Kaynaklar Bakanlığı Veteriner Dairesi Müdürlüğü tarafından yapılan açıklamada, ruhsat veya sertifikası olmayan işletmelerin faaliyetlerine son verilecek uyarısı yapıldı.